Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları, tablomdan çıkan atları aktarmaya çalışacağım. İyi koşmalarını da bekleyeceğiz. Pazar bugün, iyi pazarlar dilerim hepinize. Umarım şanslı bir gün geçiririz. Birinci koşu altı koşulu programda beş Cavaradossi. Bu ata dikkat edin arkadaşlar. Aprantisi ile hani bu sıkıntılı handikap on dört yarışta sıkıntılı koşan atlar bir arada. O yüzden üç tane at önerip bırakmam gerekiyor. beş görebildiğim kadarıyla kazanabilme potansiyeli yüksek bir safkan. üç ve iyi koşular olan sekiz. Bunlardan birinin kazanmasını bekliyorum. Sürprizi beş onu gördüm. Hani ganyanlı gelecektir. Diğer atların hiçbirine de itirazım yok. Yazılırlar. on beklemiyorum. dört örneğin e, A G F almışlar. iki A G F almış. Bunlar e, tamamen size bağlı artık. Önerim bu üç atın kuponlarda olması. beşten de güzel bir sürpriz beklediğim bir yarış olmuş. İkinci koşu handikap on dört, handikap üç, kısa mesafeli bir handikap yarışta grubun en kaliteli atı olan üç İbiş Bey aprantisi ile altmış kilo bu şartlıya dönmüş yarışta etkili bir yarış çıkartabilir. Güzel bir sürprizi var. yüzde altılık bir oynanmasıyla mutlaka kuponlarda olsun. Benim tavsiyem bu olur bu koşu için. Diğer iki at handikap şartına uyan on Kırmızı Bahçe elli iki kilo Kaysbert. Diğeri de iki Hattasa. Bu da üst gruplarda altmış kilosuyla iyi yarışları var. O yüzden kilolar, ağır kilolular tabi. Rakip olarak duruyorlar. dokuz son yarışı pek iyi değil. A G F aldı Ferit'le. Bunlardan sonra değerlendirmek isteyen arkadaşlara on bir, sekiz, on üç ve diğer atlar tabii ki yani handikap yarışta hiçbirine itiraz etmem. Aşağıda Kaysbert'ler var. Bunlara kadar gider yarış. Kalkar bir tanesi koşmaya kalktığı zaman kazanıyorlar. Ancak genel gördüğüm üç, iki ve on bunların arasında geçmesini bekliyorum. üç atın e, yeterli olma ihtimali de yüksek. dokuz dahil diğer atların yazımını size bırakıyorum. Üçüncü koşu şartlı on dokuz. Burası maiden. Yanlış yazıldı büyük bir ihtimal. Şartlı on dokuz değil. Burası iki yaşlı İngilizlerin maiden'ı.
Neyse. T J K'dan alıyorum bu tabloları. O yüzden. Burada e, favoriler beş altı itirazım yok. Erken doğumlu Ferit tercihli dört nolu Safkan bence kuponlarda bulunsun derim. Eğer tek kullanacaksanız, tuttuğunuz bir at varsa tek atın en güzeli bu. Kendi bildiğiniz, tuttuğunuz bu maiden e, yarışlarda tek atın en güzeli bu olur. Ancak Ferit genelde maiden'dan çıkartılan atlara Ferit veriliyor. O yüzden Ferit, ben de dört nolu Safkan. O yüzden favori. Yoksa çok bildiğim bir şey yok. Galoplarını falan bilmiyoruz. Atların genel durumlarını da bilmiyoruz. yedi buranın erken doğum taylarından dişi safkanı sürpriz atı değerlendirmek isteyen arkadaşlara. A G F'ler beş altı diğer atlar artık bundan yazımlarını tamamen sizlere bırakıyorum. Korkarım bu e, maiden yarışlardan, şartlı bir yarışlardan her zaman için korkarım, her an her şey olabilir. Dördüncü koşu şartlı dörtte yedi nolu Safkan iki ile arasında bir yarış, yedi iki iki yedi arasında beklediğim yarışta kilo farkı e, yediden yana olunca şartlı dört de olsa bu apranti kardeşimiz iyi idare ederse ikiyi geçer. Yani çok yüksek bir kilo farkı var. Ben birinin kazanmasını bekliyorum ki yedi tek olur vaziyette start oluyor. Bu şartlar altında son yarışı bence çok başarılıydı. Bay Zengin. yedi. Rakibi altmış kilosu ile aslında şartın kilosunu elli beş altmışla Hilvanlıoğlu taşıyor. iki o yüzden de düşüremedim. Bu A G F'yi Ferit bakalım ne yapacak, getirebilir, kazanabilir. O yüzden ilk etapta rakibi iki gördüm. Diğer atlardan varsa tuttuğunuzu ekleyebilirsiniz. Ama bu iki attan birinin kazanması normal sonuç. yedi kazanırsa tabii ki memnun kalırım kendi adıma. Tek olarak görünüyor. Beşinci koşu tekrar şartlı dördü geldi. Gene kısa mesafe. Burada Ferit'i vermişler. üç sprint geç atıyor bakın. Şu üçüncülüklerin tamamında apranti ile geç kalkan, kaldırılan bir attı, sprint atıydı. Burada Ferit'le erken sprint atarsa bu grubu geçer. Gene Ferit'in rakibi elli iki kilolu sekizi önereceğim apranti indirim sayesinde. Aslında sevmediğim kilolardır şartlılarda. Ancak rakip oluyor. bir iki beş diğer atlar tek olacaksa bu, bu yarışta ben üç nolu Safkan'la Ferit'in atını tek olarak öneririm. Yani risk edilebilir bence. Yeter ki e, sprinti çok etkili geliyor üçüncülüklerinde. Biraz erken kaldırsın. Geçildiği rakiplerinin tamamını geçir.
Altıncı ve son koşu şartlı iki dişi. Buranın da sürprizi zordur bulması. Kapatmadan bulmak gerçekten zordur. Yani ya az atla geçeceğiz, e, bekleyeceğiz. Tabii kendi bildiğinizde eklemenizi isteyeceğim. Ya da hani kapatılır yüksek ganyanın hedefli bir at varsa hedefinizde kapatmadan bulmak zor. üç ben de Ferit'le gene bakın net kazanırda çıkıyor bir Mart. Rakibi de geçildiği safkan dört Özlatika. Birinin kazanması normal sonuç. üç, dört, dört, üç, iki at yeterli görmekteyim. Diğer atlardan varsa gördüğünüz tuttuğunuz eklemeyi size bırakıyorum. Ekürlerde A G F var. sekizde A G F var ama bence bu dört ve üç gruptan ayrılması gereken safkanlar. Diyarbakır'da bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.